Herkese merhaba. Bugün sosyal medyada çok ses getiren yeni dizi Bir Gece Masalı hakkında konuşacağız. Özellikle oyuncuları ve hikayesiyle dikkat çeken bu dizinin kadrosuna birlikte göz atalım. Başrollerde Burak Deniz ve Su Burcu Yazgı Coşkun var. Burak Deniz'in canlandırdığı Mahir, yıllar sonra babasının intikamını almak için geri dönen bir komiser. Fakat işler hiç beklemediği bir yönde ilerliyor. Çünkü bir yörük kızı olan Canfeza'ya aşık oluyor. Canfeza ise Mahir'in düşmanı olan Kürşat'ın kızı. Yani aşk, intikam ve tehlike dolu bir hikaye bizi bekliyor. Dizinin en dikkat çeken sahnelerinden biri de Canfeza'nın evlendirileceği düğün sahnesi. İşte bu düğün, Mahir'in hayatını tamamen değiştiriyor ve tam anlamıyla bir gece masalına dönüştürüyor. Bir Gece Masalı, salı akşamları ekranlara geliyor ve daha ilk bölümden izleyicileri ekrana kilitlemeyi başardı. Sizce Mahir ve Canfeza'nın hikayesi nasıl ilerleyecek? Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi oyuncuların kadrosuna bir göz atalım. 1. numara, Burak Deniz, Komiser Mahir karakterini canlandırıyor. Bir Gece Masalı oyuncuları arasında erkek başrol olarak yer alan Burak Deniz, 17 Şubat 1991 tarihinde İstanbul'da doğdu ve İzmit'te büyüdü. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nde Sanat Tarihi bölümünü tamamladı. En çok tanındığı yapımlar arasında Tatlı Küçük Yalancılar ve Aşk Laftan Anlamaz gibi popüler diziler yer almaktadır. Maraşlı dizisindeki performansıyla büyük bir çıkış yakalamıştır. Bu dizide canlandırdığı Celal Kün karakteriyle geniş bir izleyici kitlesine ulaşmıştır. Burak Deniz, karizmatik duruşu ve başarılı oyunculuk yetenekleriyle Türk televizyon dünyasında önemli bir yer edinmiştir. Son dönemlerde Netflix yapımı Şahmaran dizisinde de başrol oynamış ve uluslararası alanda da dikkat çekmiştir. 2. numara, Su Burcu Yazgı Coşkun, Canfeza karakterini canlandırıyor. Bir Gece Masalı oyuncuları arasında kadın başrol olarak yer alan Su Burcu Yazgı Coşkun, 15 Nisan 2005 İstanbul doğumlu Türk sinema ve dizi film oyuncusu. Mesleğe 2012 senesinde çocuk oyuncu olarak başladı. Çok küçük yaştan itibaren ekranların aranılan isimlerinden biri olmayı başardı. Türkiye'de ses getiren projelerde yer alan oyuncu Yıldızı Parlayanlar ödülünü kucakladı. Kardeşlerim, Bizim Hikaye, Aşk Yeniden, Sana Bir Sır Vereceğim, Kuzgun, Kara Yazı, Günahkar, Kalbim Dört Mevsim gibi TV dizilerinde oynadı. Ayrıca Dabbe, Bizi Hatırla, Beni Çok Sev isimli sinema filmlerinde de rol aldı. 3. numara, Gürkan Uygun, Kürşat Kilimci karakterini canlandırıyor. 27 Mayıs 1974'te İzmit'te doğan Gürkan Uygun, tiyatroya lise yıllarında başladı ve Dormen Tiyatrosu'nda eğitim aldı. Televizyonda birçok dizide rol alan Uygun, en çok Kurtlar Vadisi dizisindeki Memati karakteriyle tanınmaktadır. Ayrıca Muhteşem Yüzyılda Mimar Sinan ve Kaçak dizisinde Serhat Hakeri karakterlerini canlandırmıştır.
4. numara, Mesut Akusta, Raşit karakterini canlandırıyor. Mesut Akusta, 22 Şubat 1964 yılında Konya'da dünyaya geldi. Babasının ölümü üzerine Ankara'ya taşındılar. İlk, orta ve lise öğretimini Ankara'da yaptı. Edebiyat ve Sanat Fakültesini kazandı. Ankara'da çocuk oyunu ile tiyatroya başladı. 1992 yılında Hadi Çaman Yeditepe oyuncularına katıldı. 1997 yılında Nezihe Araz'ın yazdığı Cahide oyununda rol aldı. Fehim Paşa Konağı, Atları da Vurdular ve Şerefe 20. Yüzyıl adlı müzakerelerde yer aldı. 14 Ocak 2011 yılında kaza yapan Mesut Akusta büyük bir tehlike atlatmıştır. 5. numara, Özlem Türkad, Süreyya Yılmaz karakterini canlandırıyor. 10 Ağustos 1971'de İstanbul'da doğan Türkad, Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nden mezun olmuştur. 80'ler dizisindeki Rukiye karakteriyle tanınan oyuncu, pek çok dizi ve filmde rol almıştır. Son olarak Ev Yapımı dizisinde yer almıştır. 6. numara, Eren Vurdem, Selim Allame karakterini canlandırıyor. Aslen Adanalı ancak İstanbul'da işlerini yürüten illegal bir adam. Canfeza'nın nişanlısı. 1988 yılında dünyaya gelen Eren Vurdem, Haliç Üniversitesi Konservatuar Tiyatro Bölümü mezunu oldu. İlk oyunculuk deneyimini 2009 yılında rol aldığı Hesaplaşma dizisiyle yaşayan Eren Vurdem, daha sonra İnadına Aşk, Son Mektup, Şubat ve Şefkat Tepe gibi yapımlarda yer aldı. Terazi burcu olan Vurdem, 1.81 santim boyunda ve 75 kilogram ağırlığındadır. Hayat verdiği Karadeniz karakterleriyle bilinen oyuncunun özellikle memleketi merak konusu oldu. Ünlü oyuncu hakkında araştırma yapanlar özellikle Eren Vurdem aslen nereli sorusunun yanıtını arattı. 7. numara, İrem Altuğ, Sevde Yılmaz karakterini canlandırıyor. Sıla'nın halası. Yılmaz ailesinin küçük gelini, İrem Altuğ ilkokuldayken, bir derginin çocuk güzellik yarışmasında 7-12 yaş grubu içinde birinci seçildi. Sonra bir ajans ismini kaydetti ve çocukluk dönemi boyunca 40'a yakın reklam filminde oynadı. Mimar Sinan Üniversitesi tiyatro bölümünü bırakıp yurt dışında oyunculuk okumaya karar verdi. San Francisco Eyalet Üniversitesi'nde yine aynı bölümü bitirdi. Amerika'da kaldığı 5 sene içerisinde 20 kısa, 3 uzun metraj bağımsız yapım filmde rol aldı. Sonra Türkiye'ye döndü. Karılar Koğuşu, Eve Giden Yol filmleriyle Ihlamurlar Altında ve Şeytan Ayrıntıda Gizlidir adlı dizilerde yer aldı. 8. numara, Ecem Çalhan, Sıla Haroğlu karakterini canlandırıyor. Urfa'nın Haroğlu aşiretinin kızı. Mahir'in kuzeni Kemal'in nişanlısı. Ecem Çalhan, 19 Ocak 1996 tarihinde İzmir'de dünyaya geldi. Süleyman Demirel Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Oyunculuk Bölümünden mezun olmuştur. Latin dansları ve şan eğitimi almış ve 5-6 senedir şarkı sözü yazan Çalhan oyunculuk kariyerine 2019 yılında Kuzey Yıldızı İlk Aşk adlı diziyle başlamıştır. Bir dönem Evlilik Hakkında Her Şeyin kadrosunda da yer alan oyuncu, şimdilerde ise Tozlu Yaka adlı dizide Cemre karakterine hayat veriyor.
9. numara, Rüçhan Çalışkur, Afet Yılmaz karakterini canlandırıyor. Rüçhan Çalışkur, tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu, seslendirme sanatçısı. Tam adı, Zeynep Rüçhan Çalışkur. 13 Şubat 1947, Trabzon doğumlu. Ankara Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümü mezunu. 1979 yılında Devlet Tiyatroları kadrosuna girdi. Uzun yıllar tiyatro oyunculuğu yapan Rüçhan Çalışkur, tiyatro çalışmaları yanı sıra 2002 yılında kamera karşısına da geçerek, sinema ve dizi filmlerde rol almaya başladı. İlk olarak Yılanların Öcü dizisinde hayat verdiği Irazca karakteriyle dikkat çekmiştir. İlerleyen yıllarda çeşitli film ve dizilerde yer aldı. Yeni projelerde yer almayı sürdürmektedir. Çalışkur, aynı zamanda bir seslendirme sanatçısıdır. 10. numara, Kenan Bal, Asaf Yılmaz karakterini canlandırıyor. Kenan Bal, aslen Rize, Pazarlı bir ailenin çocuğu olarak Ankara'da doğdu. 1959'da ailesiyle birlikte İstanbul'a taşındı. İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi'nde okudu. İstanbul Belediyesi Parklar ve Bahçeler Müdürlüğü'ne çalıştı. Küçükçekmece Belediye Meclis Üyesi oldu. 78 gençliğinin politik ortamında yer aldı. Ahmet Mekin'le arkadaşlığından dolayı sinema çevresiyle tanıştı. Birçok filmde ve dizide rol alarak kendini geliştirdi.